Yeşil dev olarak doğdun kardeşim. Ve dev olmak düşündüğünden çok daha zor, çok daha yalnız ve çok daha komik. Yeşil dev hayatı hiç tahmin ettiğin gibi değil. İlk nefesini aldığın andan itibaren sen farklısın kardeşim. Doğduğun yer derin ormanın ortasındaki nemli mağara. Ana baban da dev ama sen özelsin. Diğer devlerden daha büyük, daha güçlü ve daha yeşil. İlk ağladığında mağaranın taşları titredi, köydeki insanlar uzaktan gürültü duydu. Bebekken bile problemlerin vardı. Normal bebek bezi sana yaramıyordu, yaprak kullanıyordunuz. Anne sütü değil mağara suyuyla büyüdün. İlk adımını attığında yerin sarsıldı, ailende panik oldu. 5 yaşında köy çocuklarının iki katı boyundaydın. 10 yaşında ağaçları kökünden söküp oynuyordun. 15'inde artık normal insanlara görünmek yasaktı, çok korkutucuydun. Annen sana mağara kurallarını öğretti. Asla gündüz dışarı çıkma, insanlardan uzak dur, sesini çıkarma köyde duymasınlar. Sen küçük yaşta anladın ki dünya seni istemiyor. İlk yalnızlık hissin 7 yaşında başladı. Diğer çocuklar oynarken sen mağarada beklemek zorundaydın. Arkadaş edinme şansın yoktu çünkü herkes senden korkuyordu. Yeşil dev olarak mağarada yaşamak sandığın kadar romantik değil kardeşim. Sabah kalkıyorsun, mağara tavanı düşük olduğu için sürekli kafanı çarpıyorsun. Yıkanmak için çamur havuzuna giriyorsun, sabun yok, şampuan yok, sadece bataklık suyu. Dişlerini kaya parçasıyla fırçalıyorsun. Bu arada abone olmayı ve videonun sonunda çıkacak hikayelerden birini seçmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutma. Konumuza dönecek olursak. Normal insan 3 öğün yemek yerken sen sürekli aç kalıyorsun, doymuyorsun. Mantarlar, böcekler, köklü bitkiler, bazen yakaladığın balık. Tadı berbat ama mecbursun abi. Köyden yemek çalmak yasak çünkü sen görülürsen panik olur. Avcılık yapmaya çalışıyorsun ama ayak seslerini tüm orman duyuyor. Hayvanlar seni görünce kaçıyor. Sen gizlice yaklaşmaya çalışırken dal kırıyorsun, yaprak hışırdatıyorsun, avın kaçıyor, aç kalıyorsun. En zor kısmı yalnızlık. Mağarada tek başına oturuyorsun. Kendine konuşuyorsun, duvarlara resim çiziyorsun, taşlarla konuşuyorsun. Bazen çok yalnız hissediyorsun. Uzaktan köy seslerini duyuyorsun. Çocuk kahkahaları, müzik, festival sesleri. Sen de eğlenmek, arkadaşlık etmek istiyorsun ama imkansız. Kış geldiğinde mağara buz kesiyor. Isınmak için ateş yakıyorsun ama duman çıkıyor, insanlar fark ediyor. Gizlice yaşamak zorunda kalıyorsun. Bazen çok nadir de olsa insanlarla karşılaştığın anlar oluyor. 12 yaşındayken bir avcı mağarana yaklaştı. Sen saklandın ama o seni gördü. Adam çığlık atıp kaçtı. Köye koştu, canavar var diye bağırdı. O gece köylüler meşalelerle geldi, seni aramaya başladı. Sen daha derinlere saklandın, korkuyordun. İlk kez fark ettin ki sen canavar muamelesi görüyorsun. Aslında kimseye zarar vermek istemiyordun. Sadece yaşamaya çalışıyordun. Köyde senin hakkında efsaneler çıktı. Bataklık canavarı çocuk yiyor. Yeşil dev geceleri köye iniyor. O yaratığa yaklaşan ölür. Hiçbiri doğru değildi ama insanlar korkudan bunlara inanıyordu. Sen sadece huzurla yaşamak istiyordun ama artık köyün düşmanı oldun. İnsanlar seni görmeden korkuyor, sen de onların korkusundan kaçıyorsun. Kısır döngü başladı. Kimse seni tanımak istemiyor, sen de kimseye güvenemiyorsun. Bir keresinde yaralı bir geyik bulmuştun. Onu iyileştirmeye çalışıyordun. O sırada bir köylü gördü seni. Adam senin geyiği yediğini sandı. Köye koşup dev hayvan öldürüyor dedi. Gerçekte onu kurtarmaya çalışıyordun. Bir gün kendine bakıyorsun ve sorgulamaya başlıyorsun.
Ben gerçekten canavar mıyım? Ellerine bakıyorsun, büyük ama nazik. Gücün var ama kimseye zarar vermek istemiyorsun. Sadece görünüşün farklı diye neden dışlanıyorsun ki abi? Ben ne istiyorum? Aslında çok basit şeyler. Arkadaş, sevgi, kabul görme, normal hayat. Ama bunlar sana yasak çünkü sen farklısın dostum. İnsanları gözlemliyorsun. Onlar da birbirlerine zarar veriyorlar. Savaş, kavga, hırsızlık. Ama sen canavar olarak görülüyorsun. Bu adil mi? Onların güzel olana iyi, çirkine kötü demesi ne kadar yanlış. Sen çirkin olabilirsin ama kalbin temiz. Onlar güzel olabilir ama kalpleri kötü. Bir süre öfkeleniyorsun. Madem canavar diyorlar, canavar gibi davranayım diyorsun. Köye inmek, korkutmak, intikam almak istiyorsun ama yapamıyorsun. Çünkü sen doğuştan iyi kalplisin. Kimseye zarar veremezsin. Bu senin hem güçlü yanın hem zayıflığın. Sonunda anlıyorsun abi. Sen farklısın ve bu değişmeyecek. Ama farklı olmak kötü olmak demek değil. Sen kendi hayatını yaşamak zorundasın. Artık dış dünyadan onay beklemiyorsun. Kendi dünyanda mutlu olmaya karar veriyorsun. Mağaranı düzenlemeye başlıyorsun. Renkli taşlar topluyorsun, çiçekler dikiyorsun, duvarları boyuyorsun, kendi el sanatlarını yapıyorsun. Bir süre sonra mağaran saray gibi oluyor. Yemek pişirmeyi öğreniyorsun, mantarları farklı şekillerde hazırlıyorsun, bal bulup tatlı yapıyorsun, meyve topluyor, sebze yetiştiriyorsun. Hayvanlar senin iyi kalpli olduğunu anlıyor. Yavaş yavaş sana yaklaşmaya başlıyorlar. İlk arkadaşın yaralı kurtardığın tavşan oluyor. Sonra kuşlar geliyor, sincaplar, geyikler, mağaran doğal hayvanat bahçesi gibi oluyor. Onlarla konuşuyorsun, oyun oynuyorsun. İlk kez gerçek arkadaşlığın ne olduğunu anlıyorsun. Bir gün beklenmedik bir şey oluyor. Ormanda küçük bir kız çocuğu kayboluyor. Anne babası çığlık çığlığa arıyor. Çocuk korkudan ağlayarak senin mağaranın yakınına geliyor. Sen onu görüyorsun, ilk refleksin saklanmak. Ama çocuk çok küçük, çok korkmuş. İçin acıyor, yardım etmek istiyorsun, sen ona yaklaşıyorsun. Çocuk seni görünce önce korkuyor. Ama sen nazikçe yaklaşıyorsun. Elinde yiyecek var. Ona zarar vermeyeceğini göstermeye çalışıyorsun. Sen onunla konuşmaya çalışıyorsun. Sesin yumuşak, sözlerin nazik. Çocuk senin iyi biri olduğunu anlıyor. O gece çocuğu mağaranın girişinde barındırıyorsun. Ateş yakıyorsun, ona sıcak tutmaya çalışıyorsun. Sabah anne babasına teslim edeceğini söylüyorsun. Sabah olduğunda çocuğu ailesine götürüyorsun. Ama uzaktan bırakıyorsun, kendini göstermiyorsun. Çocuk ailesine koşuyor, sarılıyor. Çocuk ailesine yaşadıklarını anlatıyor. Büyük yeşil amca beni kurtardı, yemek verdi, korudu ama büyükler inanmıyor. Hayal görüyorsun diyorlar. İlk kez birine yardım etmişsin ve karşılık beklemiyorsun. İçin huzurla dolu. Belki de senin değerin başkalarının seni kabul etmesinde değil, sen kime ne kadar iyilik yaptığında. O olaydan sonra hayatında yavaş ama köklü değişimler başlıyor. Köylülerin bilmediği iyilikler yapmaya başlıyorsun. Geceleri kurtların köye inmesini engelliyorsun. Yangın çıktığında su taşıyorsun. Kimse bilmiyor ama sen onları koruyorsun. İnsanların canavar dediği yaratık aslında onların gizli koruyucusu. Köylüler fark etmeye başlıyor. Son zamanlarda kötü şeyler daha az oluyor. Tehlikeler azaldı. Biri onları koruyor gibi yaşlı bilge kadın şüpheleniyor. Belki o yaratık sandığımız kadar kötü değil diyor. Ama kimse inanmıyor.
Bir gün köyde büyük yangın çıkıyor. İtfaiye yok, herkes panik halinde. Çocuklar binada mahsur kalmış. Sen kararını veriyorsun, artık gizlenemezsin. Koşup yangın yerine gidiyorsun. Herkesi şoke ediyorsun ama durmuyor. Çocukları kurtarıyorsun. Alevlerin arasına girip çocukları çıkarıyorsun. Yanıyorsun ama umursamıyorsun. Sonra yangını söndürmek için bataklıktan su taşıyorsun. Köylüler seni izliyor. İlk kez seni korku değil, hayranlıkla izliyorlar. Sen onları kurtarıyorsun. Yangın bittikten sonra herkes sana bakıyor. Artık canavar gözüyle değil, kahraman gözüyle. İlk kez alkışlanıyorsun. Yaşlı kadın öne çıkıyor. Biz bu yaratığa haksızlık etmişiz. O bizim düşmanımız değil, koruyucumuz imiş. Köylülerle arandaki buzlar erimeye başlıyor. Sen yıllardır beklediğin sözleri duyuyorsun. Ama içinde öfke değil, huzur var. Onları affettiğini söylüyorsun. Çocuklar artık senden korkmuyor. Oyun oynamak istiyorlar. Sen onlara mağaranı gösteriyorsun, hayvan arkadaşlarını tanıştırıyorsun. Yetişkinler de sana güvenmeye başlıyor. Sorunları olduğunda sana danışıyorlar. Sen iyi bir dinleyici, iyi bir tavsiye verici olduğunu keşfediyorsun. Artık köyün koruyucusu ve danışmanı oldun. Problemler olduğunda sana geliyorlar. Sen de yardım etmekten mutluluk duyuyorsun. Hayatındaki en büyük değişim. İlk kez birine aşık oluyorsun. Köye yeni gelen genç kız seni ilk gördüğünde korkmadı, merak etti. Sen gerçekten kötü biri misin diye sordu. İlk kez biri seni yargılamadan yaklaştı. O sana hikayeni anlattı. Sen de ona gerçek geçmişini. İlk kez biri seni dinledi, anladı, kabul etti. Günlerce konuştunuz. O sana insanlar hakkında şeyler öğretti, sen ona doğa hakkında. Birbirinizden öğrendikçe yakınlaştınız. İlk kez gerçek aşkın ne olduğunu anladın. Sadece dış görünüş değil, kalp kalbe konuşması önemli dediniz ve evlendiniz. Ve işte böyle kardeşim. Yeşil dev olarak doğan o yalnız yaratık zamanla sevilen, sayılan, korunan biri oldu. Çünkü öğrenmişti ki asıl önemli olan dış görünüş değil, kalbin büyüklüğü. Asıl güç kasların değil, sevginin gücü. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü daha çok karakter hikayesi geliyor. Ve şunu da unutma. Sen de özelsin, tıpkı o yeşil dev gibi. Şimdi bir sonraki video için seçimini yapabilir ve yorumlarda belirtebilirsin.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees.